Evet, neredeyse Nisan ayına geldik ama kayak merkezlerinde yoğunluk devam ediyor. Kayaklı koşu için ülkemizdeki önemli merkezlerden biri olan Arkut Dağı Kayak Merkezi büyük ilgi görüyor. Bolu Gerede'de bulunan merkezde her seviyeden kayakçı için pist mevcut.
1800 rakımda beyaz örtü ve yeşil doğa. Arkut Dağı Kayak Merkezi ziyaretçilerini eşsiz manzarasıyla karşılıyor. Bolu'nun Gerede ilçesindeki merkezde her seviye için pistler kayakçıların hizmetine sunuluyor.
Burada yani pistimiz çok mükemmel. Teleski sistemimiz var. Burada aynı zamanda kar kalitemiz standartların çok üzerinde.
Kayak merkezinin uluslararası standartlarda 6 tescilli pisti bulunuyor. Özellikle kayaklı koşu alanında sporcular burada antrenman yapıyor.
Türkiye Kayak Federasyonu'nun hem milli takımın hem bizim kendi burada yetiştirdiğimiz sporcuların antrenmanlarını sağlıyoruz. Aynı zamanda da geçen sene Ukrayna milli takımına burada kampı için ev sahipliği yaptık.
Biz Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde okuyoruz. Dağcılık ve Kış Sporları topluluğuyuz. Çok uzun yıllardır buraya çalışmaya geliyoruz. Yarışlardan önce temel eğitimlerimizi burada veriyoruz.
Ankara'ya 1,5, İstanbul'a ise 3 saat mesafede olan merkez ulaşım kolaylığıyla da dikkat çekiyor. Yaz aylarında da kampta off-road ve dağ bisikleti gibi aktiviteler düzenleniyor.